Doğum ve tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş hocam geliyor. Hocam.
Merhabalar.
Hocam biraz sandalye yükseltmek ister misiniz? Gerçi sizin boyunuz uzun ama.
Yok, sıkıntı yok herhalde, otururum.
Öyle mi istersiniz?
Ha, sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hocam tabii ki gündemimiz kovid on dokuz.
Evet.
Son bilimsel açıklamalar bu virüsün erkeklerde de özellikle kısırlığa neden olduğu yönünde oldu. Ee, sizin bu konuda görüşleriniz neler?
Ben e, hemen programa gelmeden önce bu konuyla ilgili literatürü de taradım e, Çağla Hanım.
Hı hı.
Şimdi yani verilen bilgiler ülkemizde biraz abartılı. Çünkü iki tane bu konuda yayın var e, ve e, bu aslında yayınlar e, Amerika'da e, Johns Hopkins Üniversitesi'nden gelmiş.
Hı. Evet.
E, şunu söylüyor, mesela iki ayrı çalışmanın birinde otuz dört erkeğin spermine bakmışlar. E, bir tanesinde Covid bulunmuş.
Hı hı.
Öbüründe ise otuz sekiz erkeğe bakmışlar. altı tanesinde Covid bulunmuş.
Hı.
Yani sonuç yüzde üç ila on sekiz arasında spermde Covid olabilir. Ama şimdi bunun etkisine, yani şimdi bu erkeklerin eşlerinde acaba çocuk sahibi olmada bir problem olmuş mu?
Var mı? Olmuş mu?
E bu erkek Covid, evet, bu erkek Covid'i atlattığında spermindeki Covid kaybolmuş mu?
Evet. Tamam, varmış da ne olmuş yani? Hı. Hı.
Kalıcı bir hasar bırakmış mı? Şimdi dolayısıyla şimdi bunlar spekülasyon.
Biraz değil mi hocam?
E, bence biraz değil, epeyce diyelim spekülasyon.
Ya bir de zaten çok elimizde olan bir şey değil.
Yani şimdi bakın aynı e, yazı, aynı yazı çok detaylı plasentalara bakmış ve diyor ki işte e, bir kadın gebelikte Covid geçirirse plasentasında işte dolaşım bozuluyor vesaire vesaire.
Covid olacaksak olacağız zaten hani.
Şimdi bakın bunu da kanıtlayamazsınız. Yani acaba bu plasentadaki ha ne kadarında? Yüzde yirmi küsurunda, yani beşte birinde. Peki acaba bu plasentadaki dolaşım bozukluğu Covid'e mi bağlı? Şimdi günümüzde biz bir sürü gebe görüyoruz. Dolaşım bozukluğu var, yüksek tansiyon var, preeklampsi dediğimiz işte gebelikte yüksek tansiyon var, o var, bu var.
Evet.
E, sigara bile, sigara içiyorsanız sigara bile plasentadaki şeyi bozuyor.
Tabii.
Dolayısıyla şimdi bu yazı tamamen, yazın tamamını okudum. Teorik bir yazı. Yani sonuçta hani efendim bunlar çıkmış, o da bunları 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 erkeklerde yapabilir. Soru şu, bakın biz bilimsel bir şey yapıyorsak şuna cevap vereceğiz. Yapmış mı? Siz bunu tespit ettiniz mi? Örneğin erkeğin siz testisinden alıp gerçekten spermi etkilediğini, dokuyu etkilediğini tespit ettiniz mi? Ya da acaba o erkeklerin e, çocukları oldu mu?
Asıl soru aslında bu, değil mi?
Olmadı mı?
Asıl soru aslında bu, doğru.
Evet, yani şimdi bakın bu soruların cevapları için gerçekten çok erken ve şu anda yapılan şeylerin hepsi e, spekülasyon. Ben çok fazla itibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum ve söylüyorum.
Spekülasyon diyebiliriz. Normalde de artan kısırlık vakalarına mesela kök hücre tedavisi bir çözüm olabiliyor mu hocam? Bu konuyla ilgili gelişmeler neler?
Ya şimdi tabii bizi böyle can evimizden yakaladınız. Biz şimdi e, Sağlık Bakanlığımızdan e, müracaat ettik ve e, kök hücre konusunda kadınlarda e, yumurta azlığı ve yine kadınlarda özellikle rahimdeki yapışıklıklarla ilgili e, izin aldık. E, Sağlık Bakanlığı'ndaki komisyonumuz bize üçer hasta için izin verdi. Şimdi e, biz sadece şu anda kadınlardaki e, yumurta azlığındaki vakalarda üç hastayı yaptık. Şimdi memnuniyetle söyleyebilirim ki üç hastanın ikisinde sonuçlar çok iyi. Yani şöyle, mesela P R P e, uygulanmış ve P R P'den netice alamamış, e, hiç embriyo elde edememiş bir hastamızda şimdi çok güzel beşinci gün embriyoları elde ettik. Henüz transfer etmedik, yani gebelik ne olacağını bilmiyoruz. Yine diğer bir hastamızda gerçekten bir tarafta bir yumurta varken e, kök hücre tedavisinden sonra dokuz yumurta çıktı. Şimdi e, yani bunlar gerçekten e, inanılmaz şeyler. Bir tek tabii şimdi e, bu tedavi biraz daha P R P'ye göre değişik. P R P'den sonra biz iki ay bekliyorduk. Kök hücrenin etkisi sanki daha kısa sürede kayboluyor gibi. Bir ay içinde bunu yapmak lazım gibi bir takım ön düşüncelerimiz var ama bunlar tabii biz sizinle ilerleyen dönemlerde bunları paylaşacağız.
Hı hı.
Yine Sağlık Bakanlığımızın bize izin verdiği ölçüde biz bu gereklilikleri yerine getirip yapacağız. Yani umuyoruz ki hem kadınlarda yumurta yetmezliğinde hem yapışıklıklarda, inanın çok yapışıklık var. Yani kürtaj, ben hep söylüyorum, yine sizin vasıtanızla tekrar edeyim, lütfen kürtaj yapmayınız.
Tabii ki hocam.
Kürtaj, yani bir kadının karnında bebeği ölmüş olabilir, başka bir şey olmuş olabilir. Kürtaj yapmayınız, normal düşükle bunlar sonlansınlar. Çünkü sonradan rahim içinde e, inanamayacağınız yapışıklıklar oluyor.
Hı.
Ve bu yapışıklıkları da tedavi etmek için şu günümüzde bir P R P var.
Etmek. Hı hı.
E, onunla ilgili bir çalışmamız var. Bir de kök hücre var. Başka elimizde bir şey yok.
Elimizde bir şey yok.
Yani nasıl düzelteceksiniz? Tabii de erkekler var.
O noktaya gelmeyin diyorsunuz değil mi hocam?
O da ayrı. Evet, gelmeyin. Yani şimdi yani şimdi şöyle bakın.
Mümkünse eğer tabii ki.
Tabii ki e, kürtaj gerekli olabilir. Çok kanaması vardır. Hayatı kurtarmak için uygulanan bir operasyondur vesaire. Ama sonucu ne olacak? Yani iki şeyi özellikle müsaade ederseniz bir şey daha vurgulamak istiyorum.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Çikolata kistlerini ameliyat etmeyin.
Çikolata kistlerini ameliyat ettiğiniz zaman kadında yumurta kalmıyor ve bu kadınlar daha sonra çocuk sahibi olmakta çok zorluk çekiyorlar ve belki çocuk sahibi olamıyorlar. Çikolata kisti kalsın.
Ne oluyor hocam peki? Kalsın diyorsunuz. Nasıl bir şey öneriyorsunuz mesela?
Tüp bebek öneriyoruz. Tüp bebekle gebe kalırlar ve evet çikolata kisti olsun, yumurta da olsun.
Hı hı, kalabilirler.
Biz ona tüp bebek yaparız ve gebe kalır.
Anladım. En azından şansı çok daha fazla.
Ama çikolata kistini aldığınızda yumurtaları da alıyorsunuz ve yumurtaların bir daha geri gelmesi mümkün değil.
Şansı yok değil mi?
Evet.
En acıklısı da belki o. Bu çok önemli bir uyarı oldu hocam. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana uygulanan bir teknik var.
Ben teşekkür ederim.
Rosi tekniği değil mi hocam? Özellikle baba olma şansını en iyi arttıran bu yöntemle ilgili biraz konuşalım.
Yani şimdi e, biz sizinle mesela hep şunu konuştuk. Bizim uyguladığımız bir plazma tekniği var erkeklere. Biz şimdi bunlarda yüzde kırk altı civarında başarı sağladık. Şimdi Rosi tekniği de şöyle bir değişiklik yapıldı. Bugüne kadar hep uygulanıyordu. Rosi şu demek, yani siz spermlerin gelişim sürecinde dört aşamadan geçiyorlar. Yani bebek sperm denilen hani spermlerin daha çok gelişmemiş şekillerini alıyorsunuz. Bunu e, yumurtanın içine veriyorsunuz. Çok başarılı olmuyordu. Buna şimdi e, bir Japon e, bilim adamı e, piezoelektrik yöntemini ekledi. Yani çok düşük miktarlarda elektrik vereceksiniz hı hı.
Hmm.
Ve bu şekilde döllenecek. Fakat bakın şu sorunun cevabını sormak lazım. Şimdi Rosi e, güzel bir teknik, yeni bir teknik. Umuyoruz ki daha da gelişir.
Hı hı.
Ama verdiği gebelik oranı yüzde on iki on üç.
Hı.
Ya şimdi bunun cevabını iyi bilmek lazım. Bir teknik geliştirirken şimdi biz Rosi'ye hücum edelim. Hep birlikte Rosi yaptıralım.
Evet. Hı hı.
Ama sonuçta elde edeceğiniz gibi yüzde on iki on üç.
Evet.
Şimdi çok hani e, yüksek bir oran değil. Acaba bizim başka teknikler mi geliştirmemiz lazım? İşte plazma yöntemi gibi ki daha sonuçlar bizim yayınlanacak seviyeye gelmedi.
Gibi.
Yani gelecek. Ee, İnşallah onu da burada e, birlikte sizinle sunarız.
İnşallah paylaşıyor olursunuz.
E, acaba kök hücre mi? Acaba başka bir şey mi? Yani bunu nasıl arttırabiliriz? Hı hı. Burada soru burada. Rosi iyi bir teknik, kullanılmalı. Tabii ki piezoelektrik iyi bir yöntem, kullanılmalı. Ama son aşamada elinize geçecek gebelik ne?
Ona bakmak lazım bu noktada. Peki hiç spermi olmayan erkek mesela baba olabilecek mi? Bilim dünyası şu anda bunun müjdesini veriyor gibi mi?
E şimdi şöyle en azından veriyor. Şimdi bakın biraz evvel konuştuğumuz mesela Rosi, hani olgun hale gelmemiş e, spermlerle bile <clears throat> e, kişinin baba kalabileceğini söylüyor. Şu anda düşük bir oranda, belki umarız ileriki dönemde daha yüksek bir oranda olur. Yine bizim kullandığımız bu e, plazma yöntemi, yani kişinin kendi kanından elde edilen hücreler ve serumu yumurtalıklarda kullandığınız zaman testislerde Bunlardan biz yüzde kırk civarında başarılı sonuçlar aldık. Yüzde kırk güzel bir rakam. Tabii ileride gebelik oranlarını da size vereceğim. Gebelik oranları henüz daha arkadan geliyor. Çünkü bunu yaptıktan sonra bekliyorsunuz üç ay kadar. Ee, üçüncü olarak tabii en sonda kök hücre geliyor. Kök hücre dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de bakanlığın iznine tabi ve aynı şekilde hani dünyanın birçok yerinde de aslında henüz daha uygulanmayan yöntemler. Ama ben öyle inanıyorum ki yani bir hani nasıl kadının yumurtalığı olmazsa bir şey yapamıyorsunuz ama yumurtalığı varsa P R P, kök hücre bir şeyler yapabilir.
Evet.
Erkeklerde de aynı şekilde olacak.
Aynı şekilde değil mi?
Yani sonuçta erkeklerde de hiçbir şekilde senin çocuğun olmaz. Bakın ben size çok küçük bir örnek vereyim bununla ilgili.
Buyurun.
Şimdi e, Klinefelter sendromu denilen bir sendrom var. Siz mutlaka programlardan biliyorsunuzdur. Yani e, burada e, erkekte X ve Y kromozomları olması gerekirken bir tane X fazla oluyor. Yani X X Y.
Evet.
Geçmişte bundan on sene önce erkeklere Klinefelter sendromu varsa hiçbir şekilde çocuğunuz olmaz deniyordu. Bugün Klinefelter sendromlu erkeklerin yüzde yetmişinde sperm bulunuyor.
Hmm, müthiş.
Ve bizim mesela plazma yöntemi uyguladığımız Klinefelter sendromlu daha önce sperm çıkmamış erkekler de var.
Hı hı.
Ve bunlardan da sperm elde edilebiliyor. Demek ki yani sonuçta e, Klinefelter sendromu oldunuz, hiçbir şekilde çocuğunuz olmaz. Bu doğru değilmiş. Yani bizim e, evet, evet, tıpta maalesef böyle çok kesin yargılara ihtiyaç yok yani.
Bahsettiğiniz oranlar çok ciddi hocam, değil mi? Kesinlikle. E, ülkemizin e, bence insanlar merak ediyordur şu anda tüp bebekteki başarı ortalama düzeyi e, dünyaya göre ne kadar hocam? Ve aynı zamanda e, genç yumurtaların kadınlara sağladığı avantajlar neler?
Şimdi birinci sorunuzdan başlayayım Çağla Hanım. Şimdi bir kere e, ülkemizde tüp bebek teknolojisi oldukça gelişmiş durumda.
Değil mi?
Ee, Avrupa ülkelerinde e, ben bir takım tüp bebek merkezleri gördüm. İsviçre'de gördüm, Almanya'da gördüm. İnanın e, tüp bebek konusunda bizden çok daha gerideler. O bölgelerden gelen çok hastalarımız var Avrupa'dan.
Değil mi?
Şimdi ve çok pahalı. Yani şimdi bakın, baktığınız zaman bugün Türkiye'de bir tüp bebek tedavisi civarında. Bu Şimdi e, siz hani bu fiyat,
Peki başarı oranları ne bu fiyatların karşısında? Onu konuşalım.
vallahi şöyle söyleyeyim size, inanın bizde e, başarı oranları onların iki üç katı gibi iyi merkezlerde diyebilirim size.
Diyebiliriz değil mi? Kesinlikle. Genç yumurtaların kadınlara sağladığı faydaların üzerinden geçmek fayda var diye düşünüyorum.
Çok büyük faydaları var ve e, eğer mümkünse de e, kadınlarda genç yaşlarda eğer yumurta rezervi azalmışsa mutlaka yumurtaları dondurmak lazım. Hı hı. Çünkü mitokondri dediğimiz yumurtanın içindeki enerji sağlayan e, organcıklar e, zaman içerisinde yaşlanıyor ve e, giderek e, fonksiyonlarını kaybediyorlar. Dolayısıyla e, genç yumurtalar, özellikle otuz yedi yaşından önce e, alınan yumurtalar inanın çok çok fayda sağlıyorlar.
Evet. Ee, hocam öncelikle tedavide anne adayının sorunu mu yoksa baba adayının sorunu mu daha kolay çözülüyor? Anne adayının sorunlarında ve ayrı ayrı erkeklerde de sorunlarda ne gibi tedaviler şu anda daha çok güncel?
Anne adaylarının sorunları belki daha kolay çözülebiliyor. Çünkü bu konuda gerçekten yıllardır e, yapılan e, araştırmalar rol oynuyor.
Değil mi?
Erkeklerde bu iş biraz daha geriden geliyor. Çünkü e, birçok şey henüz bilinmiyor ve e, aslında eskiden acaba spermleri biz e, tedavi edebilir miyiz diye e, bir düşünce bile yoktu.
Hmm.
Bugün günümüzde spermler tedavi edilebiliyor. E, spermlerin kötü olmasının gebeliği etkilemeyeceği bile düşünülüyordu. Yani yüzde seksen yumurta etkilidir.
Hep kadınlar tarafından bakılıyordu.
Sperm çok etkili. Evet yani ama öyle değil. Yani gerçekten spermlerin tedavisi çok önemli ve düzgün ellerde düzgün e, tedaviler yapılmalı.
Peki hocam. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, biz bir reklamlara gideceğiz.
Sağ olun.
Reklamlardan sonra Çağla ile yeni bir gün devam edecek. Bizden ayrılmayın.